Arıtım Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi tarafından yapımı üstlenilen Erbaa Belediyesi Atıksu Arıtma Tesisi iki aşamada devreye alınacak şekilde dizayn edilmiştir. İlk etapta birbirinin aynısı olan iki sistemden birincisi devreye alınacaktır. Sistem aşağıdaki ünitelerden oluşmaktadır. Mekanik temizlemeli kaba ızgara. Atık sular arıtma tesisi girişinde önce kaba ızgaradan geçirilerek içerdikleri kaba pisliklerden arındırılmaktadır. Söz konusu kaba ızgaranın işlevi, atık suların içerisinde bulunabilecek kaba katı maddelerin tutulması ve bu maddelerin arıtma tesisine girmelerinin engellenmesidir. Otomatik ince ızgara. Mekanik temizlemeli kaba ızgaralardan geçirilen atık su, daha sonra otomatik ince ızgaralardan geçirilir. İnce ızgara, atık su biyolojik arıtmaya verilmeden önce yüzen, çöken ve askıdaki katıların tutularak fiziksel arıtmanın gerçekleştirilmesi, yağlı ve proteinli yani az akışkan gıda gibi atık sulardaki katı maddelerin tutulması amacıyla kullanılan en ideal ekipmandır. Terfi havuzu. Izgara kanalından geçen atık su terfi ettirilmek amacıyla terfi havuzuna alınır ve buradan özel atık su pompaları vasıtasıyla otomatik kum tutucuya verilir. Kum ve yağ tutucu. Otomatik kum ve yağ tutucu, kanallarla taşınabilecek inorganik kökenli kum, yağ ve gresle diğer yüzücü maddelerin atık sudan ayrılması için tasarlanmış bir ünitedir. Otomatik kum ve yağ tutucu iki ayrı üniteden oluşmaktadır. Kum ayırma ünitesi ve yağ ve gres ayırma ünitesi. Atık su ince ızgaradan geçtikten sonra kum ayırma ünitesine alınmakta, burada 200 mikrometreden büyük partiküller tutulmaktadır. İkinci bölüm olan yağ ve gres ayırma ünitesinde ise difüzörler yardımıyla yağın su yüzeyine çıkması ve bu suretle ayrılması sağlanmaktadır. Biyolojik arıtma. Anaerobik havuzları. Kum tutucudan geçen atık su cazibe ile dağıtım yapısına gelir ve biyolojik fosfor giderimine yönelik anaerobik reaktörlere gönderilir. Bu tank dalgıç karıştırıcılarla donatılmıştır. Hava verilmeden bekletilen suda anaerobik ortam oluşmakta ve bu ortamda faaliyet gösteren özel mikroorganizmalar fosforu bünyelerinden serbest bırakmakta, daha sonra havalandırmalı ortamda bünyelerine fazla depolama yaparak sistemden fosforu uzaklaştırmaktadır.
Havalandırma havuzları. Anaerobik havuzdan sonra atık su, biyolojik arıtmanın gerçekleştirilmesi için havalandırma havuzlarının giriş bölümlerindeki çözünmüş oksijen konsantrasyonunun çok düşük olduğu ve anoksik şartların geçerli olduğu bölüme alınır. Anoksik fazın amacı, daha sonra gelecek olan ve aerobik şartlarda nitrifikasyon ile amonyaktan oksitlenmiş forma dönüşen azotun geri devrettirildikten sonra azot gazına dönüştürülmesi ve böylelikle azot gideriminin sağlanmasıdır. Biyolojik arıtmanın temel ünitesi olan ve paralel iki ünite halinde tasarlanan havalandırma havuzlarına gerekli oksijen blowerlar ve ince kabarcıklı membran difüzörler yardımıyla verilmektedir.
Danço com você. Cadê você? Cadê, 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 cadê você?
Çöktürme havuzları. Havalandırma havuzlarında mikroorganizma faaliyeti sonucu teşekkül eden biyokütle, biyolojik çökeltme havuzunun durgun hidrolik koşullarında çökelerek havuzun konik kısmında toplanır ve yüzey dip sıyırıcı vasıtasıyla konik kısımdan ayrılarak havuzun çamur alma bölümüne alınır. Buradan geri devir pompaları vasıtasıyla çekilerek anaerobik tanklara gönderilir. Fazla çamur ve köpükse fazla çamur pompalarıyla mekanik çamur yoğunlaştırıcıya verilir. Kirliliği çamur olarak tabanda toplanan arıtılmış su savaklanarak havuzu terk eder.
Que você que balança, balança, balança.
Çamur yoğunlaştırma ve susuzlaştırma sistemi. Mekanik çamur yoğunlaştırıcı. Sistemden atılması gereken fazla çamur, geri devir pompa merkezinde bulunan pompalar aracılığıyla alınmakta ve mekanik yoğunlaştırıcıya iletilmektedir. Mekanik yoğunlaştırıcıda katı madde oranı artırılarak belt press'e verilmektedir. İşlenmiş çamur, belt press'te susuzlaştırılıp çamur keki haline dönüştürülmekte ve katı atık olarak uzaklaştırılmaktadır.
Para o dia não dê. Para o dia. Oh.